Merhaba, bu haftaki video farklı resim tekniklerine dair malzemelerle ilgilidir. Farklı malzemeler kendine özgün yapıları barındırmaktadır. Akrilik boyanın hızlı kuruyan yapısına karşı yağlı boyanın daha yavaş kuruyan bir yapısı vardır. Bu durumun bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı olduğu kişinin tercihleri doğrultusunda değişmektedir. Daha grafiksel bir alan düzenlemesinde akrilik, daha resimsel bir boyamada ise yağlı boya tercih edilebilir. Farklı malzemelere sahip olmak çeşitli teknikleri deneme fırsatını sunmaktadır. Bu durumun yanı sıra resim eğitiminde renge geçene dek kara kalemin oldukça yeterli ve öğretici olduğunu düşünmekteyim. Renge geçişte ise üç temel renk ve beyazla birlikte oldukça nitelikli resimler yapılabildiğini biliyorum. Şimdi bu malzemelere dair bir inceleme videosuna geçiyoruz. Kullandığım çeşitli malzemeler arasında Staedtler marka bir kurşun kalem seti var. Bu yirmili bir kalem seti, dokuz H'tan dokuz B'ye kadar gidiyor. Tonlama Çalışması isimli videomda bu kalemlerin nasıl bir koyuluk değerlerine sahip olduğunu incelemiştim. Normal bir kurşun kaleme göre kağıtta daha kalıcı, yayılması daha az oluyor. Böyle bir farkı olduğunu söyleyebilirim. Sıcak ve soğuk gri tonlarına sahip bir kalem seti bulunmakta. Akuareller boyandıktan sonra dilenirse fırçayla sulandırılabiliyor. Sulu boya halini alabilmekte. Bunlar Derwent'in akuarelleri. Kuru boyaya göre daha yumuşak uçlu bir kalem. Ufak bir deneme yapabiliriz. Ee, yine başka bir akuarel seti var. Bu biraz daha düşük fiyatlı bir ürün. Faber-Castell'in bir kuru boya seti var. Kalemler iki yönü farklı renkte. Sanırım kırk sekizli olan bir boya. Evet, toz pasteller. Toz pasteller kağıda direkt uygulanabildiği gibi bir falçata yardımıyla toz haline getirilebilir. Bu şekilde de karıştırılabilir.
Burada çeşitli füzen ve sangin kalemler bulunmakta. Ve bir de kalem uzatıcı var. Bu küçülen kalemleri kullanabilmeye devam etmek için bir araç. Burada çeşitli silgiler var. Bu üç silgi daktilo silgisi olarak geçiyor. Kaleme benzer bir yapısı var. Faber-Castell'inki daha sertken Derwent'in ucu daha yumuşak. Ve Tombow'un ince uçlu silgileri. Cam silgi olarak geçiyor. Polyester uçlu bir silgi. Özellikle airbrush'ta kağıdı kazımakta kullanılıyor. Ve pille çalışan bir silgi. Bu tarz silgiler saç gibi etkiler yapmak konusunda yardımcı olabilmek. Kalemleri açmak için ufak bir falçata. Arkasından elimize dikkat ederek kalemleri bu şekilde daha uzun uçlu olacak şekilde açabiliriz. Ve sivriliğini daha fazla koruyabilmektedir. Createcolor'ın füzenleri normal füzenlere göre daha fazla koyu ve daha kalıcı. Fark şöyle deneyebiliriz. Biraz da airbrush'lardan bahsetmek istiyorum. İleride airbrush'lar üzerine bir video çekeceğim. Airbrush'lar bir kompresörden gelen havayı püskürten bir boyama cihazıdır. Sprey boyaya benziyor diyebilirim. Sprey boyaya göre biraz daha ince çalışmalar yapmak mümkün. Bu üst alan boya haznesi ve tetiğine aşağı doğru bastırdığımızda hava gelirken geriye doğru çektikçe boya gelmektedir. Farklı airbrushlar bulunmaktadır. Bu üstten depolu ve üst sınıf bir airbrush. Harder Steenbeck marka. Bu Passage biraz daha orta sınıf ve alt depolu bir airbrush. Yine bu üstten depolu bir Passage airbrush. Bunlar da üstten depolu, daha uygun fiyatlı airbrushlar. Bunlar uygun fiyatlı olmasına rağmen e, Iwata marka airbrush'ın replikaları olduğundan güzel çalışmaktadır. Airbrush'ta boya konusu önemli. Birçok farklı akrilik markasını Suyla inceltip kendi airbrush boyalarımı hazırlamaya çalıştım. Ama bunlar airbrush tabancalarını tıkamakta. Bu yüzden airbrush için üretilmiş özel boyaları kullanmak sonucu oldukça iyi yönde etkilemekte. Bunun için alınabilecek iyi markalar arasında Createcolors ve Schmincke bulunmakta. Biraz pahalı boyalar ama airbrush'ın çalışması için gerekli olan boya. Renk videosunda üç ana renk olan sarı, siyan mavisi ve magenta ile bütün renklerin yapabil-, yapılabileceğinden bahsetmiştim. Opak kapatıcı olan boyalar, yağlı boya gibi boyalarda beyaza da ihtiyaç olduğundan bahsetmiştim. Ama airbrush transparan, airbrush'ı püskürterek transparan bir etki elde edebildiğimiz için kağıdın beyazlığını kullanabilmekteyiz. Yani beyaz boyamız olmasa bile bu üç renkle birlikte resmimizi gerçekleştirebiliriz. Siyah boya kullanmak da oldukça yararlı oluyor. Matbaa teknolojisi de genellikle üç temel rengin yanında siyah rengi de kullanılıyor. Siyahı belirten K harfi K anahtar anlamına gelmektedir ve boya sarfiyatını azaltmak için matbaa teknolojisinde kullanılmaktadır. Toz pasteller ve füzenler konusunda çalışma bittikten sonra bir fiksatife ihtiyaç duyulacaktır. Çalışmanın dağılmaması için, hatta bazen ara katlarda da sabitlemek için fiksatif gerekmektedir. Fiksatif yerine daha ucuz bir alternatif olarak fiksatif yerine daha ucuz bir alternatif olarak saç spreyleri kullanılabilmektedir. Ben resim bölümünde okuduğum yıllarda bu malzemelerin birçoğu yoktu, kullanmıyorduk. İlk sene yalnızca kağıt, silgi ve kurşun kalem yeterliydi. Ve o kalemlerde de bu kadar fazla dereceye sahip değildim. Genellikle iki B, H B gibi kalemler kullanmaktaydım. Bu malzemelerin birçoğunu da videolarda kullanmak üzerine aldım. Kendi resim üretimlerinde genellikle akrilik boya, airbrush ve yağlı boya kullanmak. Çeşitli fırçalar bulunmakta. Bunları boya, boyama teknikleri üzerine çektiğim ayrı videolarda daha detaylı anlatacağım. Kimi sulu boya fırçaları, yelpaze fırça, düz fırçalar, kesik uçlu fırça gibi çeşitli fırçalar bulunmaktadır. Fırçalarda kendi arasında sert fırçalar ve yumuşak fırçalar olmak üzere çeşitli yapılarda ayrılmaktadır. Yani burada da yine benzer bir durum söz konusu. Sert mi yoksa yumuşak bir fırçanın daha iyi olup olmadığı kişinin boyama stiline göre değişmektedir. Yağlı boyalar için böyle bir kutu aldım. Oldukça düzenleyici olmakta. Genellikle Georgian boyalar kullanmaktayım. Yağlı boyalarla ilgili bahsetmek istediğim bir nokta, üzerinde bazı işaretler bulunmaktadır. Bu yıldızlar boyanın kapalı ortamda ışığa olan dayanıklılığını ifade etmektedir. üç yıldız yüz yıl üzeri boyanın dayanıklılığından bahsetmektedir. Buradaki kutucuğun dolu olması, opak örtücü olması anlamına geliyor. Bunun içinin boş ya da beyaz olması, transparan, yarısının dolu olması, yarı transparan, yarı opak gibi anlamlara gelmektedir. Maskeleme bandı yine çok ihtiyaç duyulan bir malzeme. Silgiler arasında bahsetmeyi unuttum. Hamur silgi. Bu da gerekli olabilen bir silgi çeşidi. Çeşitli boya dağıtıcıları. Lisans yıllarımda hiç kullanmadığım ürünler. Van Gogh marka bir suluboya. Bu sulu boyayı iki bin altı yılında almıştım. Güzel Sanatlar Fakültesine hazırlanırken sınavda da renkli sınavına sulu boyayla girmiştim. Orada kullandığım boya olduğu için benim için önemli bir anlam ifade etmekte. Yağlı boyada bahsetmeyi unuttum. Yağlı boyaya dair incelticiler. Keten yağı ve kokusuz terebentin kullanıyorum. Yağda farklı yağ seçenekleri var. Rönesans ya da barok. Bu dönemdeki ustaların kendi formülleri ve kendilerine has yağ karışımları bulunmak. Farklı medyumlarla farklı etkilerde yaratılabilmektedir ve ben eski boyama stillerini önemsiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.